Şöyle bir şey yapalım. Sizden bir kart seçmenizi rica ediyorum. Öncelikle bir desteğe bir bakın. Hepsi birbirinden bağımsız mı? Bir kontrol edin kartların.
Hepsi farklı. Ben de görüyorum burada.
Farklı farklı kartlar.
Şöyle, izleyiciyle de paylaşalım.
Tamamen farklı kartlar yani.
Evet.
Şöyle, farklı birbirinden çok farklı kartlar.
Bunlardan birisini seçeceğiz herhalde.
Şöyle, buyurun siz bir kart alın desteden.
Evet. Kartları Enver Baba'ya veriyorum.
<laughs> Teşekkür ederim anneciğim.
Bir tane seçiyoruz. Ben de seçebilirim istiyorsanız.
Buyurun bir kart alın. Tabii ki hiç problem değil.
Ah pardon.
Bir kart
Tamam. Yok, tamam, bir tane
Gösteriyor muyum?
alıyorsunuz ve ben hariç herkese gösteriyorsunuz.
yeterli. Evet, ben gördüm zaten.
Evet.
Hocam gördünüz herhalde.
Şu. Gördünüz.
Evet.
Şimdi seçilen kartı alıyoruz. Deste birbirinden bağımsız kartlardan oluşuyordu. En üste yerleştiriyoruz ve desteği kesiyoruz. Buyurun. Şimdi seçtiğiniz kart en üstte. Şu şekilde yerleştirdiğimizde seçtiğiniz kart şu anda ortada bir yerde, değil mi? Destemizi alıyoruz, kesiyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Şimdi seçtiğiniz kart kırmızı mıydı, siyah mıydı?
Söyleyeyim mi?
Tabii ki.
Siyahtı.
Siyah bir kart. Şimdi ben hani genç bir illüzyonistim. Bu anlamda bulamazsam beni mazur görün. Hani ben hiçbir şekilde vaatte de bulunmuyorum. İşte şunları yaparım, bunları yaparım diye. Şöyle bir şey yapacağım. Seçtiğiniz kartı bulmaya çalışacağım. Hatta en üste çıkarmaya çalışacağım. Ama bulamazsam birkaç şans daha vermenizi rica ediyorum.
Tamam.
Elimden geleni yaparım.
Teşekkür ederim. Pekala. Seçilen kart şu mudur?
Enver Baba derken çok haksızlık etmedim demek ki.
Şaka, espriydi ya o zaten. Bu değil.
Değildi.
İlk hakkın gitmiş oldu.
Bu da değildi.
Bu da bir gösteri aslında bence. Değil mi? Gerçekten mi? Yok, yine çıkmadı.
Bu da değildi.
Hadi 5 hak veriyoruz. 2 hak daha verebiliriz. Bence o başka bir yerden çıkacak ama bardağın altından mı çıkacak? Hah, ağızdan çıkacak. Evet.
Ve şu anda Enver Baba'yı <laughs> gördüğünüz gibi
Gördünüz.
Evet, bravo.
Evet.
ekranların başında teyit etmiş olduk.
Gibiydi.
Demek ki o üçlü bir
Pekala.
Çok güzeldi.
gösteriydi. Aslında biliyordunuz yani siz normalde kağıt şeydi.
Ya tabii sunum şekliyle, şıklığıyla onu değiştirdim.
Aslında hani bunları çok fazla masaya yatırmamak lazım. Hani bunu komple bir sahne olarak değerlendirmek
Evet. Bir bütün.
Ama izleyici şoka giriyor bilemedi diye, değil mi?
lazım.
Ama Enver
Halbuki
Tabii.
Baba şeklinde sunsaydı ağzından bu şekilde daha...
evet. İzleyici şaşırıyor yani o gösteri yaptığınız zaman.
Tabii ki.
Halbuki siz baştan beri biliyorsunuz, buldunuz kağıdı.
Tabii ki. Yani aynen çok doğru bir noktaya değindiniz.
Hatta oh diyor. Oh bulamadı diye seviniyor.
Evet.
İzleyici seviniyor değil mi?
Yani.
İzleyici seviniyor o anda.
Tabii, tabii.
Yani işi tiyatral noktaya
Evet maalesef biz de çok seviniyorlar özellikle. Evet.
Tökezledi, yapamadı.
dönüştürmek babında evet böyle mi?
Biz de severiz bu tarzda sunmayı zaten. Yani çok da güzel sundu zaten. Evet.
Çok valla evet,
Genelde hani illüzyonistlerin
Tarif edip.
emeğinize sağlık.
başarısız olması seyircilerin nezdinde çok şeydir, mühimdir ve daha çok dikkatinin odaklanmasına sebep olur.
Evet. Evet. Çok hoşlarına gider.